Uf, Yo, Kur'an Yahudi ve Hristiyan dünyasını kötüler. Onları dost edinmeyindir. Onlar birbirlerinin dostlarıdır der. Şimdi o savaş ortamında söylenen o anki olaya ait bir açıklama. Onları dost edinmeyin diyor. Yani çünkü adam dost ediniyor. Halbuki savaş halinde. Mücadele halinde. Ayrıca veliler edinmeyin şeklinde anlıyorsan velileri, o idareci edinmeyin. Vali edinmeyin. Veli vali. İdareci edinmeyin. Yani Müslümandan da onlara idareci olmaz. Musevilere. Çünkü adam inançlarına çatışır. Kendi idarecileri Musevi olması lazım. Hristiyanlarda da Hristiyan olması gerekiyor. Yani o inanca uygun. Ama ateistler tabii fark etmez. Yani o zaman Müslüman da olabilir, Hristiyan da Musevi de olabilir. Ama ideal olan tabii Müslüman inancına göre Müslüman olsa der. Ama caiz de yani. Yahudi'ye Yahudi oluyorsa, yani ateistin başında da Musevi olmuş olsa olur. Ama mesela savaş anında adam, sen karşı taraftan savaşan adamlarla savaş halinde gidip ona dost oluyor. Ona haber aktarıyor, bilgi aktarıyor. Bunu tabii ki Kur'an yasaklar. Bu olmaz tabii ki. O anlamda yoksa Hristiyanlar evleniyor, Museviler evleniyor, Musevi kadından, Hristiyan kadından evleniyor. Sevgilin oluyor ömür boyu. Sırdaşın oluyor. Çocukların annesi oluyor. Nasıl düşman oluyorsun yani? Nasıl dost edinme? Dost edinme, sevgili olmasını istiyor Allah, sevgili. Karınız olsun, sevgiliniz olsun diyor Allah. Nereden düşmanla çıkarıyorsun? Ayet açık. İnkar edemezsin. Evlenebilir, yemeklerini yiyebilir. Sen düşman olduğun adamın yemeğini niye yiyorsun? Yiyebilir misin? O sizin yemenizi yiyebilir, siz onun yemeğini yiyebilirsiniz diyor Allah ayette. Evlenebilirsiniz diyor. Yakup hocam nasılsın? Nedir bu? Ne güzel.
Daha önce siz tarif etmiştiniz yine. Bir dostluk sofrası oluyor orada. Bir araya geliyorlar, sohbet ediyorlar. Yani dostluğun olduğu bir ortamda mümkün değil zaten öyle demiştiniz. Birbirlerinin yemeğini yiyorlar, aynı sofradalar.
Tabi o <laughs> nasıl düşman olacak? Bir de anlatın.
Siz daha önce söylemiştiniz, sofrasına davet ediyor. Bir dostluk ortamı var belli ki orada. Dost edinmiş onu. Yan yanalar.
Tabi kavga etmeye çağırmıyor ki bile.
Evet.
<laughs> Müslüman onu çağırıyor, o da Müslüman evine gidiyor. Müslüman onun evine gidiyor. Hayır, evleniyor ya. Yani çocukların annesi oluyor. Aynı yatağa baş koyup uyuyor yani. Düşman adamla insan uyuyabilir mi? Aynı yatakta. Sarılıp yatıyorlar. Bütün sırrını biliyor evde. Karısı eşinin sırrını bilmez mi?
Mümtehine suresi 9. Şeytan Allah'a sığınırım. Allah ancak din konusunda sizinle savaşanları, dine saldırıyor. Sizi yurtlarınızdan sürüp çıkaranları, sürüp çıkarmış. Ve sürülüp çıkarılmanız için arka çıkanları dost edinmenizden sakındırır diyor Allah. Evet. Bundan nasıl dost olacaksın? Bunların dostu olmayın diyor. Yani haber vermeyin, oturup bir şey yapmayın, yardımcı olmayın. Adam seni sürüp çıkarıyor ya, düşman olmuş. Yani dinine saldırıyor. Müslümanlara saldırıyor. Yani sen ona para versen seni ezer. Yardım etsen ezer. Haber verirsen, istihbarat verirsen ezer. O yönden onlardan ilgilenmeyin diyor Cenab-ı Allah. Bu doğru. Onun dışında hepsi şefkat duyacağın insanlar. Öyle bir şey olmaz. Dost edinmeyeceklerin şekli açıklanmış. Onun dışındakilere öyle bir yasak yok.